Merhaba arkadaşlar, ben Enes Pekmezci. Ee, aşırı derecede sorular gelmeye başladı arkadaşlar. dört hane nasıl alınır, beş hane nasıl alınır, şu nasıl alınır, bu nasıl yapılır diye. Ben baştan şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, ilk baştaki birinci kurallardan bir tanesi şu. Kendi akontunuz olacak. Yani kendi hesabınız, kendi bilgisayarınızda kurulmuş, kendi I P'nizde kurulmuş I P lazım. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Mesela Enes Pekmezci bu I D'nin üzerine alabilirsiniz. Yani bu hesabın üzerine alabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bu hesabın üzerine alabilirsiniz. Bir tane daha aşağıda hesabım var. Mesela bu hesabın üzerine alabilirsiniz. Ve böyle iki üç tane örnek hesap gösterdim. Mesela bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Birinci kuralımız yani Türk I D olmak şart. İkinci kurallarımızdan bir tanesi şu arkadaşlar. Adamlar diyor ki sen diyor kardeşim diyor bu I P'yi alacaksan diyor, İlk başta diyor hesabın diyor kendi I P üzerinden alınması lazım diyor. Tamam, hadi biz bunu yaptık. İkinci kurallarımızdan bir tanesi de şu. Odanın diyor genellemesi diyor otuz kişiden aşağısı olmasın abi diyor. Ben bunu istemiyorum diyor. En minimum seviyesi diyor otuz olsun diyor. Başka da bir şey istemiyor yani sizden. Bilginize yani iki, üçüncü kurallardan bir tanesi V P S V D S açılmayacak. Üçüncü kurallarından bir tanesi bu. Başka e, bunlara siz ne zaman katılabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Raikal kendi sitesinden veya duyuru olarak sadece kendi sitesinden geçiyor. Ben sitesini de zaten aşağıda belirteceğim linkte. İste, isteyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yorum olarak aklınızdaki bütün soruları da bildirebilirsiniz arkadaşlar. Ya bu kurallar sadece dört tane için geçerli. E, hadi Raikal sitesinden paylaştı böyle I P etkinliği, I P kısaltma etkinliği diye paylaştı. Siz buna nasıl katılacaksınız? Yani bunu buna diyorsunuz ki arkadaşlar hadi bu etkinlik oldu, ben nasıl katılacağım diye aklınızda bir ton soru oluştu. Adamlar size e-postasını veriyor. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir e-postası var. E-posta bu. Bu e-postaya bildirim atıyorsunuz. Yani ben kendi I P'mi kısaltmak istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Bu I P'mi kısaltmak istiyorum. Hangi I P diye soruyorlar size. Diyeceksiniz ki mesela örnek veriyorum bin yetmiş bir. Ben bin yetmiş bire kısaltmak istiyorum diyorsunuz. Bu şekilde bildirim atıyorsunuz. Ve on beş yirmi gün içerisinde en maksimum seviye otuz gün içerisinde tekrardan size bildirim yapıyorlar ve tekrardan odanıza gelip sizi kontrol ediyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani aklınızda başka soru olmasın. Yani dört tane ile ilgili gereken şartlar veya nasıl alınacak diye şartlardan bir tanesi bu. Dikkat edin, yabancı sitelere girmeyin ve yabancı mesela fake Raikal siteleri oluşuyor. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Yani rozet sitelerine dikkat edin. Aşırı derecede dikkat edin. Hesabınız olsun, e-postanız olsun, güvenliğiniz olsun. Hemen gidebilir, her an gidebilir, bilginiz olsun. Yani ona göre kendinizi Koruyun, dikkat edin. Antivirüs programlarını iyi kullanın. Sürekli açık olmasına özen gösterdim. Antivirüs programları zaten hiçbir zaman size zarar göstermez. Öneri olarak antivirüs programı da söyleyebilirim yani. Sıkıntı yok. Benim kullandıklarımı da söyledim. Yani R C dışında mesela adamlar diyor ki mesela dört hanem var. Tamamdır diyor yani, adam diyor ki seni tanıyoruz, bilmem ne yapıyorsun, yapıyorsun. Yani o kadar kolay değil yani dört haneyi tutup da ya o kadar kişiyi zapt etmek cidden çok zor. Aşırı derecede biz buraya da burada dediğim gibi sportlardan çok bize güveniyorlar, sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Ya bunlara arkadaşlar önem göstermek lazım. Düzenli tutmak lazım. Yani dört tane alıyorsanız kendinize çeki düzen vermeniz lazım, ne olursa olsun. Yani dört tane aldık, ben kralım, ben şuyum, ben buyum demeyeceksin abi. Şimdi dört tane alırsan ben sana şöyle diyeyim. Yani sen temsil etmen lazım insanları. Yani şu Raikal içerisinde ne kadar Türk milleti varsa onların hepsini temsil etmek zorundasın. Yani zorunda da demeyelim ama yapılması gereken en birinci, yani en birinci şeylerden bir tanesi, en birinci konulardan bir tanesi odur yani. Sen kendi milletini temsil etmen lazım. Yok burada alırsın abi, burada yok soytarılık yap, yok dümen koş, yok hırsızlık yap. Olmaz. İki gün sonra bu I P elinden gider. Hadi iki ay boyunca full elli altmış kişi takıldın mesela bin yetmiş bir I P'sinde. Hadi bugün bayram veya beş gün içerisinde bayram, mesela beş altı gün on gün bayram diyelim veya hadi otuz günlük bir, e, oruçluk giriyor. Yani ister istemez I P'nden, e, kişi düşüyor I P'nden. Yani bununla ilgili sen açıklama yapabilirsin. Mesela Türkiye'deki şartları ve kuralları söyleyebilirsin. Veya sabah yattığını veya akşam uyuduğunuzu veya toplu çalıştığınızı, belirli bir miktarda bir yerlere gittiğinizi veya tatile gittiğinizi, onu gerekçe ve açıklamalarla ilgili onlara da e-posta atarak bildirebilirsiniz. Yani sizin için sıkıntı olmaz. Bunu söylerseniz o Raikal, e, Rusya yani e-posta olarak bildirirseniz, açıklamanızı yaparsanız zaten size de onlar şans tanıyor ve saygı göstertiyor yani. İlla burada mesela benim adam gitti tatilde, yağmura koyayım sanki maaş mı bağlıyorsunuz? Yo, açıklama, adam diyor ki bana açıklama yapın abi diyor. E-postama diyor açıklama at diyor. Sizin diyor niye online'ınız düşük diye bir açıklama yapacaksın sen de, bitmiştir yani. Diyeceksin ki benim böyle böyle bu şartlardan dolayı benim online'ım düştü. O yüzden bir süre sonra şu tarihten sonra yükselecek. Adamlar ondan sonra da panelden bakmaya başlıyorlar. Yani olay bundan ibaret. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi ilk başta dört tane alacaksanız ilk başta Türk I D'niz olmak şart. İkinci kural otuz kişiden aşağısına düşmeyecek abicim. Yani düşse de yani bir saatlik de olsa, iki saatlik de olsa, bir günlük de olsa yani düşse de sıkıntı olmuyor. Ama genelleme yapmayacaksın bunu. Yani Zaten I P'm gitmiyor, şu gitmiyor, bu gitmiyor diye açmamazlık yapmayacaksın. Veya girdirmemezlik yapmayacaksın. Üçüncü kurallardan bir tanesi V P S V D S açmayacaksın abicim. Bunlara özen gösterteceksin. Bunlara özen göstertmezsen abicim bu I P elinden gider. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Başka da bir şey yok yani dört hane için. beş hane için de açıklamaları da yaparım yani, sıkıntı yok. Bilginize yani dört hane alacaksanız bu videoyu iyi dinleyin abi. Yardımcı olmak isteyenler de varsa veya aklında sorular da kaldıysa bana R C içinden mesaj atmayın abicim. Bana yorum olarak belirtin. Yani bunu bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Sen sonuçta bir I P alacaksın ve aklında sorular var. Sen bu soruları gidermezsen hiç alma yani. Ben dediğim gibi yorum olarak belirtin abi. Ben size her türlü sonuna kadar yardımcı olurum. Haftalık veya günlük arada sırada zaten yorumlara zaten dikkat ediyorum. Genelleme dikkat ediyorum zaten. Özen göstertiyorum o konuda. Bilginiz olsun. Yorum olarak kendinizi belirtirsiniz. Yani aklınızdaki soruları belirtirsiniz. Başka da bir şey yok arkadaşlar yani dört hane için. Yorum, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorum olarak kendi açıklamanızı yapabilirsiniz. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanetsiniz.